Herkese selamünaleyküm. Yeni bir videodan. Evet arkadaşlar. Ee, <laughs> video çekmek istedim çünkü e, karşılaştığım zorluğu şey yapmak istedim. Ee, normalde tabletten geliyor adres, işte tıklıyoruz, hem tabletin navigasyonu hem de kendi navigasyonumdan gidiyorum adrese. Şimdi sabah saat e, dokuz buçukta geldi bana. Ben buraya geldim on buçuktu saat. Tamam mı? on buçuktan beri şu anda saat e, yaklaşık on iki buçuk. E, iki saattir adres arıyorum. Adres yok. Bir yere gidiyorum. O adres diyor ki yani yan, e, şey değil, e, uzak değil. E, bir defa ben bu yolu dolandım böyle. Daha sonra gittim oraya. E, dedim böyle böyle burası mı? Dedi yok. İkinci yere gittim. Burası mı? Dedi yok burası değil, e, karşı tarafı. Karşı tarafa geçtim artık. Orada yüklenecek sandım malı. Şu anda boş zaten arka taraf. Daha sonra yine yok dedi. Neyse dedim ben bir şey arayayım. Koordinatörü arayayım. Ben böyle böyle formene bir sorayım dedim. Aradım sordum. Bir saat oldu. Bir buçuk saat oldu. Bekle dedi. Sana dedi geri döneceğim dedi. Daha dönmedi. Ben de yolun ortasına çektim. Bekliyorum. İnşallah yan taraf inşaat. O yüzden buraya çektim. Burada bekliyorum. İnşallah şey deyip de polis arkadan gelip de ceza yazmaz. Sokaklar zaten çok dar. Aşırı derecede dar. Ee, bilmiyorum. Bu şekilde bir problemle karşılaştım. Şimdi onu halletmeye çalışıyorlar. Ya zaten benim başıma gelene pişmiş tavuğun başına gelmiyor. Ben de bunu anlamıyorum zaten de. Yani devam ediyorum. <laughs> Devam ediyorum. Biraz önce e, daşın birine şeyi sürttük. Arka tarafta demir var, orayı sürttüm. Orayı yamdım. Lan arkadaş. Yani bu Almanları da anlamıyorum ben. Orası yol işte. Yani orayı ne bileyim kullansak ne olur, kullanmasak ne olur. Adam gelmiş tam yolun bittiği yere beton blok atmış. Tam yolun bittiği, asfalt bitmiş, asfaltın bittiği, asfaltın üstüyle beraber şey koymuş. Neydi onun adı? Beton blok koymuş. Öbür tarafta da adam vardı, tır vardı yine. E ben de dönerken mecbur şey sağ arka tarafta şeyin e, dorsenin az bir şey demirini sürttüm. Bir yer yamulmuş da biraz sonra gösteririm. Ee, bu şekilde. Yani zor, gerçekten zor. Bu Almanya'nın içerisinde çalışmak, tır olarak tır olarak çalışmak normal e, şeyde sıkıntı yok. Kamyonda sıkıntı yok. Kamyon çünkü daha küçük olduğu için istediğiniz yerden dönebiliyorsunuz, istediğiniz gibi geri gelebiliyorsunuz. Biraz önce geri geri çıkabileceğim bir yer var, çıkamayacağım bir yer vardı. Allah razı olsun, bir tanesi geldi, arabadan indi, yardım etti. Ee, öyle çıktım. Yoksa ya arka taraftaki şeye vuracaksın, ee, ne bileyim ben, yoldaki direk olabiliyor, arkada araba olabiliyor, bir yere vuruyorum. Ee, ya da ön tarafta bir yeri yok edeceğiz. Yani iki yerden bir yeri yok etmek yok etmek üzere şey yapıyoruz, çalışıyoruz.
Şimdi size arkaya geçeyim, arkadaki o yamulan yeri göstereyim. Ee, betondan vurduğum yerden bir yüz yüz elli metre ileride duruyorum. Şimdi bana adacın yerine vurdum. Betondan vurdum. Baktım betonda bir şey yok. Kırık mırık yok. Benim orası yamulmuş. Adam bir tanesi koştu geldi dedi hemen dedi git dedi içeriye söyleyeceksin dedi. Ben de ceza yazacaklar <laughs> diye. Korktum, ha geldim buraya çektim. Şimdi burada bekliyorum bakalım. Ee, arkamdan gelirler mi bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Arkadan gelip de ceza yazarlarsa veya polise bildirirlerse ceza gelirse onu bilmiyorum. Bekleyeceğim, göreceğim. Evet arkadaşlar, vurduğumuz yer ee, şurada gördünüz mü? Tam olarak görünüyor mu ben de bilmiyorum da. Şöyle yapayım. Bura normalde bu şekilde. Şurada gördüğünüz zaten çizik. Burayı vurdum. Daha sonra çizilen yer başka. Şu plastiğin burası çizildi. Şöyle geçeyim, daha net görüneceğini düşünüyorum. Bu plastiğin burasını çizdik. Ondan sonra buranın böyle bu demirin burayı böyle komple çizdik. İşte bunu böyle, bu normalde bu şey, şu şekilde duruyordu. Biz bunu böyle yandık. Daha sonra tekerden tekerden bir yer var mı dersem, tekerden büyük ihtimalle şurayı gördüğünüz üzere zaten beyazlık duruyor. Büyük ihtimalle burayı vurdum diye düşünüyorum. Ön tekerde de aynı yer diye düşünüyorum zaten. O da burası gibi filan. Yani belki içinde de şu şey yok mu şurası? Belki burada da vardır. Başka bir yer yok. Şurayı zaten ben yapmadım gördüğünüzden beri. Daha önceden aldığımda vardı. Ha, bu şekilde durdum. Burası gösterdi dediğim inşaat alanı. Burada yolun kenarında duruyorum. Ee, yeri bilmiyorum. Neresi olduğunu, neresi ettiğini. Böyle bir Bader Natur böyle bir şey yazıyor. Bakalım şimdi böyle çektim kenara, bekliyorum. Evet arkadaşlar, yine bulamadım. Geldim. Geldiğim yeri size şöyle göstereyim. Lan arkadaş, burada da e, büyük ihtimalle bir yanlışlık oldu. Bir şey oldu. Bekliyorum. Bir saatten beri de burada bekliyorum. Yapacak bir şey yok. E, geri, geri koordinatörü aradım. Bu iş büyük ihtimalle başka birinden iptal oldu. Ondan sonra bana döndü. Öyle olduğu için de ilk önce bana verilmediği için de e, burada adamların elinde doğru diyor. Adam adres burası, her şey burası ama e, şey yanlış. E, numer, arabanın numarasıyla trailerin numarası uyuşmuyor. Adın da yok zaten senin burada diyor. Yükleme yapamazsın. Kaldık. Yani Almanya'da şu e, Stuttgart Albayt'ta böyle bekliyorum bakayım. Şimdilik bekliyoruz.
Şimdi haber bekliyorum. İnşallah şey yapacaklar. Yüklemeyi yapıp Speditör benim arabanın ve şeyin e, dorsenin numarasını verecek. Daha sonra onlar buradan onaylayacaklar, öyle yükleyecekler. Yoksa imkansız ya. Gerçekten ama gerçekten bu Almanya'nın içinde çalışmak zormuş. Bunu anladım. Biz genelde fabrikadan fabrikaya, oradan oraya, buradan buraya, yani öyle gidip geldiğimiz için e, daha kolay oluyordu. Yani öyle biraz daha kolaydı ama şimdi gerçekten zor. Çünkü bir de inşaattayız yani. Şöyle göstereyim size arkayı. Vinci görüyorsunuz. Herkes bekliyor. Aşırı derecede bekliyor. Yani bir tane daha yeni geldi o mavi mesela. Ondan malzeme indiriyorlar. Önümde bir tane demirden burada duruyordu Polak. Onunla, o malzeme yükledi, o gitti. Onda problem yok. Ben bekliyorum. Nedense biz bekliyoruz sürekli yani. Ne bileyim. Yani bilmiyorum, buradan bugün alacağım herhalde de. on beş saat totali ben bugün burada kullanırım herhalde. Zaten pazar günü kullandım. Pazartesi birini kullandım. on üç saat total yaptık. Ondan sonra on üç saat öyle yaptık. Dün e, çok az sürdüm arabayı. Dün dokuz saat ne dokuz saati? Toplam beş saat falan total yaptım. beş altı saat maksimum. Ondan sonra e, bugün zaten saat dokuz buçuk gibi falan başlattım. Şimdi saat e, bire geliyor. Ne biri bakayım bir dakika. Heh, saat iki olmuş. Saat iki olmuş arkadaşlar. Daha yeni şey yapıyor. Ne onun adı? Daha yeni yükleme yapacağım. Saracağım, edeceğim. Ondan sonra yola çıkacağım. altı yüz kilometrede yolu var. Evet arkadaşlar, şu anda buldum. Şöyle göstereyim. Vincine şurada yükleyecekler. Şimdi biz bu yukarıyı açacağız. Size onu göstereceğim yukarıyı. Bakın arkadaş açtı, görünüyor mu bilmiyorum tam olarak. Şimdi bir de ben açmam lazım. Allah'ım yani çıktı. Şöyle katayım ben şuraya. Siz beni buradan izleyin.
Evet arkadaşlar, şu anda açtım. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Nereden açtım biraz sonra göstereyim. Şimdi acil yükleme olduğu için mecbur aşağı inmem lazım. Görüşürüz. Yükleri aldım. Yük gördüğünüz gibi bu. Ee, şöyle bir buraya. Tanesi yedi buçuk tondan yirmi üç ton yazdı oraya. Şimdi ben buraya ne yapacağım? Şurada gördüğünüz gibi ayarladım. Ee, dört tane buna bu ipten atacağım. Ee, dört tane de ona atacağım. Herhangi bir ileri öne falan herhangi bir şekilde şey yapmasın, ileri gidip geri gelmesin diye. Şimdi yapılışa geçiyorum. Ee, size de göstereyim. Şunu göstereyim ilk önce. Ee, bunu nasıl ayarlıyoruz? Şuradaki deliği görüyorsunuz. Bu genelde şöyle oluyor. Ben şimdi hepsini ayarladım çünkü hızlı olsun diye. Çünkü zamanım da yok çok fazla. Bunu arkadaşlar şuraya basıp şöyle yapıyoruz. Daha sonradan böyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çevriliyor. Ve tekrardan geldi buraya. Bu yeterli. Şimdi bu hazır. İpi buradan geçirip daha sonradan çekip komple e, gergi yaptırıyoruz. Spanzetimizi bağlayabiliriz. E, şimdi bunları e, bunları arkadaşlar bu tarafa, e, şu ipleri de ayarlayacağım şu aşağıya. Bu iplerden de dört tane bu şekilde, oraya da aynı şekilde dört tane yapacağım. Şimdi yapılışa geçiyorum. Arkadaşlar bitti, ben de bitirdim. Kanter içinde kaldım. Ah, nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi şu delikli yerler oraya geldiği için şöyle göstereyim. E, iplerin üçünü oradan attım. Birini buradan karşıya böyle attım. Üç tane spanzeti bu şekilde bağladım buraya. Her taraf ip, karman kurman biliyorum ama birini de buraya bağladım. Normalde bu yanları açmam lazım. Yan abi gibi aynı. E, o da Tacikistanlıymış. E, normalde açmamız lazım. Kulakları da açmadan yapınca ben dedim açıp da zaman kaybedeceğime hemen sarayım yola çıkayım dedim. Şimdi en son bu kaldı. Merak etmeyin, buraları hızlandıracağım zaten.
Evet arkadaşlar, bitirdim. Şu akan tere baksana. Yaklaşık herhalde bir saattir uğraşıyoruz. Siz tabi buraları hızlandırmış olarak izleyeceksiniz ama ben yaptığım işlemi göstereyim hızlıca. Gördüğünüz gibi birini böyle attım önden. Diğerlerine normal üçünü attım. Üç şekilde direkt attım. Bu bir tane olduğu için çok fazla şey yapmadım. Ama gücümün yettiği kadar sıkıyorum. Mecbur yani. Çünkü bu kadar mal arabanın önüne gelirse her arabanın önünü şey yap, mahveder. Şöyle gördüğünüz gibi üçünü düz attım. Hatta şu iki tane gördünüz mü? Kemer gibi yaptım. Çünkü birbirlerinin çaprazına. Üç tane sıkacağı buraya bağladım. Bir tanesini oraya bağladım. Ee, bu şekilde yaptım. Şunu geri takayım da güvenlik şey yapmasın. Güvenlik değil de İ S G sürekli gelip ya bu nerede, bu nerede, bu nerede deyip duruyor. Oh. Bitirdim şimdi kapıyı kilitleyip, daha doğrusu kapıyı kapatıp haritayı açıp ona göre inşallah yolda çok fazla beklemem. Yoldan çok hızlı bir şekilde gidersem güzel olur. Ha. Evet. O yükledim, işim bitti. İşim bitti şimdi. Dediğim gibi şu kapıları kapatayım ben, ondan sonra gidelim. Yolumuza bakalım. İnşallah yolda da herhangi bir çevirme veya herhangi bir aksilikle yaşanmaz. Şu kapıyı. Herkese yeni bir günden merhaba. Arkadaşlar, e, dün yüklediğimiz mallar burada. E, sabahtan beri yer arıyoruz. Şöyle göstereyim size. Bütün arabalar burada. Orada indirim yapılıyor. Şimdi ben bunun dün size şu yukarı nasıl açılıp kapandığını göstermediğim için şimdi onu göstermeye çalışacağım. Daha sonra da e, şuraya gidip artık sıra bize geldi. Orada indirimlerini yapacağız. İndireceğiz bütün malı. Ben şunu şöyle katayım. Şöyle yukarıyı da göstereyim. Bir dakika. Sürekli eldiven giymek zorundayım. Hem ellerime zarar gelmesin, hem de güvenlik açısından. Yani eline bir zarar gelmemesi için böyle güzel, güzel bir eldiven giymek lazım. Yoksa problem olabiliyor. Ee, oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada bir tane kırmızı bir şey var. Ee, neydi? İp var. Bu e, kilidi açıyor arkadaşlar. İlk önce şunu şöyle tutun, tamam mı? Buradan böyle güçlü bir şekilde yukarı doğru kalktırmanız lazım burayı. Birinci bu. Daha sonra ipi böyle tutuyorsunuz, çekiyorsunuz ve sonuna kadar gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi açıldı. Ben gidiyorum arkaya doğru. Hatta sizi de göster götüreyim.
Son arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gökyüzüne kadar açtım. Bunlar böyle genelde duruyorlar. Böyle bırakıp şu demiri de şöyle en arkaya doğru bırakayım. Ah, yine pim düştü. Ulan bir arabanın her şeyi mi eksik oldu arkadaş? Pim gitti, pim. Ah. Pimi görüyor musunuz? Şöyle bir pim düştü. Şimdi bunu takayım, oraya yanaştırayım. Sonra indirime geçeceğiz. Hazırlığı yaptım, gördüğünüz gibi kaskı taktım. Üstüme yeleği giydim. Şimdi yavaştan şöyle göstereyim size. Şu adamın yanaştığı yere doğru yanaşasım var. Aynadan göremediniz belki ama biraz sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle geliyor dorsemiz. Herkes burada durmuştu. Biz de burada duralım. Gördüğünüz gibi vinç alıyor. Biraz sonra onlar da göstereceğim zaten. Şey yaptığını. Şöyle sıfırdan girdim bakayım. Bir şey olmaz inşallah. Bir problem olmaz. Şöyle göstereyim. Rüzgar türbinlerinin şeyiymiş, burasıymış. Şimdi bakalım, içeri ineyim. Size nasıl indirdiklerini falan da göstereyim. Evet arkadaşlar, normalde üstü açıyordum. Şimdi bu yanı da açmamı söylediler. Burada gördüğünüz gibi ip olduğu için mecbur bu ipi de açmam lazım. Ben kamerayı böyle kurayım. Biraz şey olacak ama ha şöyle güzel. Şimdi bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Okay. Beni bekliyorlar. Gideyim yanaştırmaya. Siz beni buradan izleyin. Şöyle bırakayım. Siz beni buradan izleyin.
Arkadaşlar boşaltımı yaptık. E, bir on on beş dakika oluyor. Benim kağıt kürek doldurmam gerekiyordu. Kaç kilogram getirdik, ne zaman, saat kaçta, gününü filan hepsini onları yazıyorum. Onları yazdım. Bir telefonla konuştum. Şimdi ee, burayı şöyle gördüğünüz gibi hepsini kapatacağım, edeceğim. İlk önce üstten başlamam lazım. Kamerayı şimdi arkaya çevireyim ben. Ah. Vay. Bu içindeki bütün her şeyi ee, nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama bu ipleri falan hepsini toplamam lazım. Şu kamerayı ben şöyle şuraya bırakayım. Daha sonra ortalığı toplamaya başlayayım.
Bu güller Senin için bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima.